Fındıklı Belediye Başkanı'yla beraberiz. Evet başkanım, cenaze buyurdunuz. Öncelikle başınız sağ olsun. Bir, çok değerli bir sanat değerini kaybettik.
Tabii şöyle, yani Karadeniz'de renkli bir simaydı. Önemli bir kişilikti müzik camiası için. Hele hele Lazca için çok önemli bir simaydı. Ee, çok erken oldu, hepimizi üzdü. Ee, sanat e, aslında e, biz siyasetçi olabiliriz ama sanatçı olamayız. Yani Atatürk'ün de dediği gibi herkes sanatçı olamaz. İşte Ayhan da e, aslında herkesin olamayacağını olmuştu, sanatçı olmuştu. Ve Karadeniz'in müziğini, Lazcamızı dünyaya tanıtmıştı. Çok erken kaybettik. Üzgünüm o anlamda. Umarım değerleri yaratmak istediği ve sürdürmek istediği mücadelenin kendisini sürdüren genç kuşaklar gelir ki gelecektir, inanıyorum. Ama öncelikle kişiliğiyle birlikte buluşan sanatı önemliydi, sanatçılığı önemliydi, müzisyenliği önemliydi. O müzisyen yönü her şeyden çok çok daha kıymetli tabii ki. Ee, ışıklar içinde uyusun, e, gönlünce yaşamış olsun bu dünyada. Ee, ve e, sevdiklerine sabır versin hepimize.
Başkanım, başkanım şunu biliyor musun? Şu anda Ayhan Alptekin'in bin iki yüz elli eserinin okunduğunu Türkiye genelinde.
Ee, doğrudur, ben bugün belediyede hoparlörden seslendirmek istedik Ayhan abinin anısına. Ee, ama orada bir genç yaşta bir cenazemiz vardı bizim de. Muhtemelen bir iki gün içerisinde Ayhan'ı yani e, müziğiyle, kendi sesiyle uğurlamış olacağız Fındıklı'dan.
Arkadaşlar burayı bir açalım.